Merhaba canlar. May ve Might'la devam ediyoruz. Modal kiplerdi bunlar, hatırlayın. May canlar yüzde otuz ihtimal bildirirken kullanılan bir yapıdır. yüzde otuz ihtimal. Gelecekte olasılık, tahmin, öyle düşünün. Kibar bir şekilde izin isterken de kullanılabiliyor ve daha çok resmidir. Resmi durumlarda kullanılıyor. Çocuklar ilk İngilizce öğrenirken şöyle bir kalıp öğrenmiyorlar mı? May I go to toilet? İlk öğrendikleri kalıplardan biridir. May daha çok I öznesi kullanılıyor. Tuvalete gidebilir miyim? Biraz daha resmi. Bakın kibar bir şekilde izin isterken kullanılıyor. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Çıt kırıldım gibi bir şey düşünebilirsiniz. May I? Can I diyebilir miydi? Tabii ki diyebilirdi. Ama can I daha çok neydi? Hatırlayın. Resmi olmayan durumlardı. Hocam could I diye bir şey de vardı. Evet, could I diye bir şey de vardı. Resmi durumlardaydı. Ama may could'un bir üst versiyonu diye düşünebilirsiniz. Daha resmi hali diye düşünün. Daha kibar hali olarak düşünün ve izin isterken karşımıza çıkacak ya da gelecekteki ihtimallerden bahsederken kullanılacak canlar. May I go to toilet dediğinde arkadaşından izin istiyor. Resmiyet yok. Could I go to toilet dediğinde biraz daha resmiyet var diye düşünelim. Ama may I go to toilet dediğinde ise kibar bir şekilde izin istemek ve daha resmi durumlarda karşımıza çıkacak canlar. Dikkat ediyoruz ve her zaman fiilimiz kaçıncı halde? Birinci halde olacak. Şimdi birinci kullanım şekli ihtimal demiş. İhtimal yani olasılıktan bahsediyor. Olabilir, yapılabilir falan diye düşünün. It may rain tomorrow. Yarın yağmur yağabilir, ebilir, abilir anlamında. Bakın maybe kelimesi var. Canlar bu maybe, perhaps kelimesi aynıdır. Bakın yazılışlar çok benziyor ama bu belki kelimesinin anlamında. Belki kelimesidir. Ama şuraya baktığınızda may, mesela şöyle desin. She may be a doctor. Hadi bakalım. O doktor olabilir dediğinde bu bir ihtimal değil midir? Evet. Bakın canlar may be olmak fiili ve may ebilir abilir anlamında, olasılık ihtimal anlamında. Ama şuraya baktığınızda maybe bitişik yazılmış. Yani bu belki kelimesi, perhaps kelimesidir. Buna çok dikkat edeceğiz. Maybe it will rain tomorrow. Belki yarın yağmur yağabilir. Yağabilir, yağacak anlamında. Yani it may rain tomorrow dediğinde yarın yağmur yağabilir. Olasılıktır. İhtimal yüzde otuz.
Bu ihtimal cümlesi. Aynı cümleyi şu maybe'yi kapattığınızı düşünün. It will rain tomorrow. Yarın yağmur yağacak da diyebilirdi. Bakın aynı şey. Ama maybe'ye baktığımızda bakın bu bitişik yazılan başka bir kelimedir, başka bir anlamdır. Perhaps yani belki kelimesiyle aynı anlamda. Bakın yazılışlar bitişik yazılmış. Bu belki anlamında ama şuradaki she may be a doctor. O doktor olabilir, yani öyle bir ihtimal olabilir dediğinde bakın may be yani şuradaki fiilin birinci hali. Yazılışlar ayrı yazılmış, dikkat edin. Bu olabilir ihtimal anlamında ama şuradaki belki anlamında başka bir yapıdır, başka bir kelimedir. Buna dikkat ediyoruz. Ve it may rain tomorrow'la it will rain tomorrow aynı şeyler. Yarın yağmur yağacak, yarın yağmur yağabilir. yüzde otuz ihtimalde kullanabiliyoruz. Rica ve isteklerde kibar bir şekilde dedik. Bakın I öznesiyle genelde kullanacağız. Çünkü biz karşıdakinden istiyoruz. May I please, lütfen. Bakın biraz daha çıt kırıldımdık zaten. Biraz daha lütfen kelimesini de işin içine koyduk. Daha daha kibar olduk. May I please open the window? Yani şu o please'i kullanmasan da olurdu. May I open the window? Ben pencereyi açabilir miyim? Bakın yapan kişi kim? Ben. Ne yapıyorum? Kibar bir şekilde bir şey istiyorum. Rica ediyorum. Karşı taraftan istiyorum. Diyorum ki ben yapsam hani sorun olur mu sizin için? O anlamda düşünün. May I please open the window? Pencereyi açabilir miyim? Ya da may I sit here please? Buraya oturabilir miyim? Buraya oturabilir miyim? Karşıdakinden yine ne kibar bir şekilde ricada bulunuyoruz. Burada otursam sizin için bir sakıncası var mı anlamda düşünün. İzin isterken kullanıyoruz dedik. May I come into the class? Mesela sınıfa geç kaldınız diyelim ya da toplantıya geç kaldınız. Diyorsun ki hocana may I come into? Gelebilir miyim içeri, içeriye gelebilir miyim diyorsun. May I dedin. Kibar bir şekilde izin istedin. Fiil kaçıncı halde? Birinci halde oldu. Into E A iki diye düşünün. E A dolaylı tümleç diye düşünün. Yönelme iki. Into the class sınıfa gelebilir miyim diye bir diyaloglarda genelde bu yapılar karşımıza çıkıyor. Karşıdaki evet diyebilir. You may yapabilirsin, edebilirsin. Olasılık yani öyle bir şey yapabilirsin, izin verebiliyor. Ya da no you may not da diyebilir. Bakın olumsuzu da vardır. Buna dikkat ediyoruz canlar. Bakın soru cümlesiyle karşımıza çıkabilen bir yapı. Where may you go? Nereye gidebilirsin?
I may go to the cinema. Sinemaya gidebilirim. Soru cümlelerinde de karşımıza çıkabilen bir yapıdır. It may not snow. Kar yağmayabilir. Peki yağabilir deseydi it may snow. Snow kar demek. Kar, karın yağması anlamında düşünebilirsiniz. It may snow'la bakın olasılık cümlesiydi ya yüzde otuz demiştik, hatırlayın. yüzde otuz ya kar yağabilir diyor. Peki it will snow da diyebilir miydi? Kar yağacak. Bakın birbirine yakın yapılar kullanılabiliyor. Buradaki ecek acak eki diye düşünün. Plansız eylem işleyeceğiz. Plansız konuşma anında geçerli gelecek hakkında konuşurken. It will snow. Kar yağacak. It may snow. yüzde otuz ihtimal kar yağabilir. Ya da it may not snow. Kar yağmayabilir. Bakın yine ihtimal. yüzde otuz ihtimal kullanabiliriz. Peki might nedir? May'in ikinci halidir. Olasılık ve ihtimal dahilinde kullanılıyor. Canlar dikkat edin. May vardı ya yüzde otuzdu. İhtimal demiştik. Might, may'in ikinci hali, geçmiş hali diye düşünebilirsiniz. yüzde yirmi beş ihtimaldir. Olasılıktır. Where are you going for holidays? Tatil için nereye gideceksiniz? Going, bakın going burada gitmek anlamında. Ha, ne yapacaksınız? Nereye gidiyorsunuz anlamında. Tatiller için, tatiliniz için, için, for için anlamında. Nereye? Bunları işleyeceğiz. Ne, nereye gideceksiniz, gidiyorsunuz anlamında. I haven't decided yet. Henüz karar, bak henüz bunu işleyeceğiz. Henüz karar vermedim. Fiilin üçüncü halini kullanmış. Present perfect tense, yakın geçmiş zaman diye düşünün. Olay hala gerçekleşmemiş. Konuşma anında konuşuyorlar bunlar. I haven't decided yet. Henüz karar vermedim diyor. But fakat, fakat we might go to Italy. Hani İtalya'ya gidebiliriz. Fakat İtalya'ya gidebiliriz. Yüzde kaç ihtimal? Yüzde yirmi beş ihtimalde karşımıza çıkacak canlar. Yine söylüyorum, may yüzde otuzdu. Kibar ricalarda kullanılıyordu. Daha daha kibar ricalar düşünün. May I go to toilet gibi. Tuvalete gidebilir miyim? May I go, may I ne diyelim? May I come in? Şöyle diyelim hatta. May I come in? Gelebilir miyim? Toplantıya geç kaldığınızı düşünün. Patrona falan söylüyorsunuz. May I come in? Gelebilir miyim? You may de diyebilirdi, hatırlayın. Şöyle yazalım. You may dediğinde neydi? Gelebilirsin anlamındaydı. You may not neydi? Gelemezsin anlamındaydı.
May I fiil birinci halde karşıdakini, karşıdakinden izin isterken kullanıyoruz. Kibar bir şekilde, daha kibar bir şekilde kullanıyoruz. yüzde otuz ihtimalde de kullanılabiliyordu. Ve may'i maybe olabilir anlamında düşünün. Ama şuraya bakın, maybe belki yine olabilir anlamda ama buradaki perhaps belki kelimesiyle kullanılabiliyordu. Yazılışlar çok benziyor. Bunlara dikkat edin. May olasılıktır. Bakın ayrı yazılacak. Arada mesafe var. Dikkat edin. Burada bitişik yazılmış. Yani belki kelimesidir. Bunlara dikkat ediyorsun. Bunlar eş anlamı zaten. Might neydi? yüzde yirmi beş ihtimaldi. May'in bir alt versiyonuydu. Yani ikinci haliydi. Olasılık ve ihtimal anlamında yine kullanabiliyorduk canlar. Abonelikler için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayan canlar da abone olursa çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.